Fevzi! Enerji kalkanlarını devreye al. Evet Bob. Çayım bitmiş. Çay getir bana.
Woke up this morning feeling fine.
Bob. Çay istiyorum.
There's something special on my mind.
Ay Allah'ım ya Rabbim, hiçbir şey istediğim gibi çalışmıyor ya.
Last night I met a new guy in the neighborhood.
Bu ne ki şimdi?
Oh yeah.
Nasıl bir şey bu? Ba! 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 Ha! Ba! Ba! Ba!
You're such a beautiful freak. I wish there were more just like you. You're not like all of the others.
Benim işlerimden artık. Oo. Komutan Dikenbach ben. Kaptan Dikenbach, pardon komutanım. Peki komutanım. Anastasia sen misin yavrum? Gemideyim işte, ne olsun bildiğin gibi çalışıyoruz. Devriyedeyiz ya. Birkaç tane kaçkın var, uzay kaçkını. Onları kovalıyoruz. Peki yavrum. Akşam ne alayım sana bebek? <laughs> Hı? Gelirken. Yumurta, ekmek. Tamam canım. Öpüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kaptan Dikenbach, Komutan Bogenhoff geliyor.
Sağ ol.
Komutan Dikenbach!
Gel. Komutan.
Oturabilirsin kaptan Dikenbach.
Komutan Hogenhoff.
Nasıl?
Teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız Kaptan Dikenbağ?
Efendim iyiyim.
Dikenbağ.
<laughs> Teşekkür ederim. Sizi sorma, sizi gördüm daha da iyi oldum. Afiyetteyim, hoşum efendim.
Ya şimdi şöyle <coughs> kaptan. Uzun süredir yoldayız.
Evet, mürettebatında bir takım sıkıntılar baş gösterdi.
Evet. Bir takım sıkıntılar var. Bunları nasıl çözeceğiz komutan? Kaptan Dikenbağ.
Şimdi efendim,
Komutan olarak bunlara ben karışmak istemiyorum. Sana tüm sorumluluğu verdim. Telefonlarına da bir şey demiyorum.
efendim ticketlarımız bitti.
Ama din, dinliyorum.
Ticketlar bitti. Artık yiyemiyoruz. Uzun zamandır eve dönmüyoruz.
Şimdi şimdi en son anlıyorum da.
Mürettebat aç bitap halde. Bütün sorumluluğu bana yıktınız gittiniz. Sizin o içeride ne yaptığınız belli değil efendim. Kusura bakmayın da yani.
Şimdi şöyle tabii ki ben içeride neler yapıyorum neler yapmıyorum. Hep benim neler yaptığım merak ediliyor bu gemide. Neler yapmadığım merak edilmiyor. Kalktınız bana. Ben komutanım ben. Sen kaptan olursun başkası kaptan olur, bu hiç fark etmez.
Aman efendim.
Dikenbağ efendi.
Ama efendim, aman efendim ben saygısızlık etmek istemedim ama biliyorsunuz ki durumlar gemide işte iyi gitmiyor. Üç haftadır uzay kaçkını kovalıyoruz piyasada. Devreye bitmek bilmedi.
Onlar hakkında rapor istemiştim. Onlar hazır mı Kaptan Dikenbağ?
Excel'de problemlerimiz var.
Yeni bir Excel program istemedik mi?
İstedik henüz bekliyoruz efendim.
Nereden gelecek? Onunla da ben ilgileneyim Kaptan Dikenbağ.
En yakın gezegen Venüs.
O zaman rotamızı oraya niye çeviriyoruz Kaptan Dikenbağ?
Çünkü uzay kaçkınlarını mı kovalayacağız? Excel dosyasıyla mı uğraşacağız? Bunun kararını vermemiz gerekiyor.
Sinirlerim bozuluyor Kaptan Dikenbağ. Bu konuda en yakın gezegen nereyse oraya iniş yapalım. Acil iniş izni isteyelim. Excel dosyasız bir uzay gemisi düşünemiyorum Kaptan Dikenbağ.
Komutan. Komutan Bogenhoff. Komutan Bogenhoff.
Sizi dinliyorum Kaptan Dikenbağ.
Komutayı ele geçirmek zorunda kalabilirim.
Nasıl geçireceksin? Tüm şifreler bende Kaptan Dikenbağ. <laughs>
Tabancam var benim.
Öyle mi? Enerji kalkanımı devreye sokarsam görürsün.
Ben de sağ bir vurursam.
A green plastic watering can for a fake Chinese rubber plant and a fake plastic girl that you bought from a rubber man in a town full of rubber plants to get of itself. It wears around, it wears around, it wears around, it wears around. She lives with a broken mind, a cracked polystyrene man who just crumbles and burns. He used to do surgery for girls in the eighties, but gravity always wins, and it wears him out, it wears him out, it wears him out. It wears. She looks like the real thing.